Antalya'nın bir ucundan bir ucuna, Alanya'ya, Kaş'a kadar sürgün edilen
Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası, Büyükşehir Belediyesi Antalya İnsan Kaynakları A Ş ile sendikalar arasındaki toplu iş sözleşmesinin imzalanmamasından dolayı dört yüz kırk beş gün önce grev kararı almıştı. Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz ve seksen bir ilin sendika şube temsilcileri belediye önüne gelerek greve destek verdi.
son verin dedik. İşten çıkarmalara son verin dedik. Sürgünlere son verin dedik. Bunların gayri insani olduğunu
Grev noktasında açıklama yapan Hüseyin Öz, işçi arkadaşlarımızla beraber buradan defalarca seslendik. Bu baskılara son verin, işten çıkarmalara, sürgünlere son verin dedik. İnsan olanın insana böyle bir muamele yapmaması gerektiğini haykırdık. Ne yazık ki Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın en üstten en altına kadar bürokratlarına bunu anlatamadık dedi.
Bolu'dan hep beraber iş sözleşmeleri feshedilen arkadaşlarımızla iki yüz kilometreyi on, on iki gün içerisinde yürüdük ve Ankara'ya ulaştık. Oradan da Sayın Kılıçdaroğlu'na, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine ve belediye başkanlıklarının yönetimine bizzat seslendik. Çalışanlarımızla, on binlerle beraber seçim öncesinde verilen sözlerin, seçim öncesinde verdikleri vaatlerin tutulmasını istedik. Nihayetinde seçimden sonra, yirmi üç Haziran sürecinden sonra Bolu Belediyesi'nde çalışan kardeşlerimiz yeniden işe başlatıldılar. Hamdolsun bugün orada işlerinde halen çalışmaya devam ediyorlar. Aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından işten çıkartılmış olan arkadaşlarımız da yine Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Sayın İmamoğlu'nun takdirleriyle yeniden karşılıklı uzlaşmayla işe başlatıldılar ve bugün çalışmalarına devam ediyorlar. Oralarda yaşanan sürecin Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda da yaşanmasını hep beraber istiyoruz ve bekliyoruz. Buradan sizin aracılığınızla tekrar Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yetkililerine, bürokratlarına, meclis üyelerine, partilerin grup başkan vekillerine, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekiline tekrar çağrıda bulunmak istiyoruz. Amacımız Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın iş yerlerinde çalışan, Antalya'ya hizmet eden, Türkiye'nin turizm kenti olan bu şehre emeğiyle, alın teriyle hizmet eden arkadaşlarımızın bir an önce toplu iş sözleşmesinin imzalanmasını, onların huzur içerisinde çalışmalarını, verimliliklerinin artmasını, Antalya'ya daha büyük bir aşkla hizmet etmelerini arzu ediyoruz.